Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bahçemden topladığım salatalıklarım ile turşu yapacağız. Şimdi gerekli malzemelerimi tanıtalım. Şişeme göre seçtim. Yani şişem 2 litrelik arkadaşlar. Ona göre yaptım. Salatalıklarımı doğradım ortadan arkadaşlar. Arkadaşlar isteyen kornişon salatalıklardan yapar. Ben bahçe salatalığıyla yaptım. 2 diş sarımsağım. Bir miktar maydanozum, 2 küp şekerim, kaya tuzum, 1 yemek kaşığı kadar kaya tuzum arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kadar da sirke. İsteyen elma sirkesi kullanır, isteyen de üzüm sirkesi kullanır. Ben elma sirkesi kullandım. Arkadaşlar bir de kavanozum. İsteyen bunların miktarına göre, yani kavanozunuz büyükse bunların miktarını da artırabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi yapılışına geçelim. Belirlediğim miktar kadar salatalığımı arkadaşlar salatalıklarımı içine ilave edelim. Arkadaşlar bu arada ben bunu kaynar suyla yapıyorum. Şöyle hepsini ilave edelim. Arkadaşlar salatalıkların hepsini ilave ettikten sonra kaya tuzumu ilave ediyoruz. 2 tane küp şekerimi içine atalım. Bir miktar göz kararı maydanozumuzu atalım. 2 diş sarımsağımız. Şöyle arkadaşlar açalım ağzını. 2 yemek kaşığı kadar da sirkemizi ilave edelim. İlave ettikten sonra arkadaşlar şimdi sıcak suyumuzu üstüne. Arkadaşlar kaynar suyumu ilave ettikten sonra şişemin ağzını kapatıyorum. Sıkıca bir şekilde kapattıktan sonra yenmeye hazır bir hale gelmektedir. Arkadaşlar isteyen bunu 10 gün veya 20 gün içerisinde ne zaman olursa o zaman tüketebilir. İsteyen de serin bir yerde bir yıl muhafaza edebilir. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun.